Merhaba. Bursa İznik'teyiz. İznik'te Mahmut Çelebi Camii, Çandarlı Hayrettin Paşa'nın torunlarından Mahmut Çelebi tarafından bin dört yüz kırk iki yılında inşa ettirilmiş. Tek kubbeli cami, kare şeklinde bir planı varmış. Bu caminin önemli kısmı içerisindeki kalem işleri. Hat sanatının çok önemli örneklerindenmiş. O yüzden şimdi içine girip içindeki kalem işlerini göreceğiz. bin dört yüz kırk iki yılında yapılmış. Şöyle size bir de dışarıdan önce bir göstereyim içine girmeden. Küçük şirin bir cami. İçinde harika bir kalem işleri var. Hat sanatının çok güzel örneklerinden. Her camide olduğu gibi yanında mezarlar mevcut. Bu arada videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Videomuz üç yüz altmış videodur. Telefonunuzu sağa sola çevirerek ya da bilgisayarınızı ekran ya da ekranınıza parmakla dokunup sağa sola oynatarak her yönü görebiliyorsunuz. Şimdi içerideki hat sanatının güzelliğiyle sizi baş başa bırakıyorum. Mahmut Çelebi Camii'ndeydik. İçerideki hat sanatlarına baktık. Şimdi diğer yerlere ilerleyeceğiz. Başka bir mekan ve başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.